Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ramazan'daki ilk videomuzu çekeceğiz inşallah. Yani ben Ramazan'ın içerisinde hep uçurdum. Girdiğimizden beri. Hatta dün en güzel uçumlarını yaptılar. Şimdi yine şöyle e, bir üçlü uçuracağız. Dişileri uçuracağız daha doğrusu. Şimdi hemen onları çıkaracağım. Bakalım kaç dakika uçacaklar, nasıl uçacaklar. Hepsini göreceğiz. Gel bakayım kızım. Pardon. Gel bakayım kızım. İlk önce şöyle biraz yem atacağım. Zaten yemin az kalmış. Onlar yemi yedikten sonra kendime de güzel bir tane sopa yaptım. Onunla da kovalayacağım. Bakalım. Dün çok güzel uçtular. Bugün nasıl hareketler yapacaklar merak ediyorum. Haydi bakalım. Şu an kalkmaya çalışıyorlar. Bakalım. Kalkabildi mi? Evet, kalkmışlar. Şu an saat kaç? Saat tam on yedi. Bakalım ne kadar uçacaklar bir görelim. Şu an üç tane dişi uçurduk. Güzel de yükseldiler sanki. Evet, fena değil yükselmeleri. Şu an bir büyük bina boyu yükselmişler. Aralarında takla atanlar da var. Şu an görüşümden yine çıktılar. Bakacağım şöyle, evet. Evet.
İnşallah.
Üçlü ekip güzel uçuyorlar ya.
Hiç ha, bana bana şey oldu böyle. Sanki hiç e, çaldırmadan direkt açık gibi oldu.
Evet evet. Güzel uçtular bu sefer. Bu ekibi dün keşfettim. Alayı normalde uçurmuyordum. Pek bunlara takmıyordum. Yumurtası da var. Hem de uçmuyor diye. Ala dün kendiliğinden kalktı bunların yanına. Böyle bir beş on dakika uçmuşlardı. Elhamdülillah. Şu an kuşlarımız uçuyor. Şimdi birazdan yere kuş açacağım. Onları indireceğim. Güzel uçuyorlar maşallah. Şu an itibariyle bir üç dakika, üç buçuk dakika oldu galiba. Biraz yorulmaya başladılar sanki. Şöyle aşağıya kuş açmayı düşünebilirim ama işte tam da zamanında açmak istiyorum ki yarıda kesmeyeyim kuşları. Maşallah güzel uçuyorlar. Yani uzun bir emekten sonra şu duruma geldik çok şükür. Bayağı uzun bir dönem geçti. Alamız da taklayı çevirmeye çalışıyor. Ve bugün güzel bir tarafı da burada uçuyorlar. Gözümün önünde uçuyorlar. Al, ala çatıya konmaya çalıştı ve kondu. Evet, bu bizim için kötü oldu. Gittiler çatıya kondular. Kuş açacağım yere şimdi. Ala çok yoruldu demek ki. Şöyle.
Şimdi beyazı çıkardım. İnşallah beyazı görünce ineceklerini düşünüyorum. Ama ala gidip gerçekten çok yükseğe kondu. Saçma bir şekilde. Diğer kuşlarımız, onları da göremiyorum. Şimdi beyazı çıkardım. Bugün beyazı da inşallah tek uçuracağım. Beyaz şu an kalkmazsa, beyaz uçmaya her zaman hevesli olduğu için büyük ihtimalle beyaz kalkacak. Videoyu da duraklatmadım ama yani çünkü her an diğerleri de inebilir. Onların inişlerini de çekeyim. Çok şükür kuşlarımız güzel uçtular. Ama Allah oraya ilk defa öyle bir yere attı Allah. Tabii ilk defa o yüksekliklerde uçtu. İlk defa da öyle bir yere attı. Gel gel oğlum, gel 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 oğlum gel. Bir tane kuşumuz orada uçuyor. Evet, beyaz da kalktı. Şimdi onu da göreceğiz. Biraz duraklatacağım. Şu an kuşlar yine birleşti. Hep beraber uçmaya çalışıyorlar ama beyaz tabii ki yok. Ha, kreme bak, krem. Ha, beyaz kalkmamış bu arada. Şimdi yemi attık. Yerde kuşumuz da kalmadı maalesef. Bekleyeceğiz. Evet, krem de kalktı. Şu an böyle dörtlü uçuyorlar. Diğer kuşlar yoruldu artık. Onları indirmem lazım ama indiremiyorum maalesef. Yerde kuşum yok çünkü. Onlar yine sağa sola bir yere konacaklar. Onu engel olamayacağım maalesef. Yani sağa sola atacaklar. Çünkü yerde kuşum yok. Hepsi kalktı. Kapağını açtığımda hem kremle direkt uçtu gitti. Şöyle görebilirsiniz.
Beyaz kalkmadı, iyi. Gel oğlum gel. Beyaz inecek gibi. Hadi oğlum sen inersen hepsi iner, gel. Gel oğlum. Hadi vallahi inecek. Evet, beşi birden şu an. Şu an beş tane kuş uçuruyoruz. <laughs> Kümesteki bütün kuşlar dışarıda. Bir tek yumurtalarımız burada. Kuşlar yoruldu yalnız. İnmeleri lazım artık. Çünkü böyle bir kondisyonları yok. Özellikle alanı. Hedefe indiremedik bu sefer maalesef. Sağa sola konmaya çalışıyorlar. Şu an indirmem lazım ama işte maalesef yerde kuş açamadığımız için indiremedik. Kuşlar öyle dolanıyor, inmeye çalışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani bizim kendi hatamız. Kuşlar hala uçuyorlar. Bekleyelim bakalım, şöyle bir koyayım. Maalesef ki hepsi çatıya kondu. Ama yapacak bir şey yok. Elimde kuş kalmadı bir anda. Hepsi de uçtu. Yani üzücü benim için ama yani çatıya konmalarında da diyecek bir şeyim yok. Şimdi indireceğim zaten Allah'ın izniyle. Böyle bir yemli gösterirsem zaten başka da bir şey gösteremem. Hepsi yukarıdalar Zeynep abla. Şurada da var. Yan çatıda yok mu? Hepsi orada. <laughs> Hepsi de uçtular.
Komşular da bize kuşları takip ediyor öyle. Sağ olsunlar. Bir yere kondukları zaman falan hemen söylüyorlar. Neyse ben videoyu bir daha durdurayım da şu an inmediler. Bir daha durdurayım da bakalım. Zaten biri inince hepsi iniyor. Ben o anı da göstermek için şey yaptım ama şu anda maalesef o bir tanesi inmedi. Evet, şimdi bir tane kuşumuz atladı. Bakalım alay inecek herhalde. Alay indi. Artık hepsi tek tek iner. Şimdi bekleyeceğiz. Atlar atla atla at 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 at. Atmadı. Bugün iyi efor sarf ettiler. Saat beş gibi uçurmaya başlamıştı. Şu an saat beş yirmi geçiyor. Hepsi buradalar. Yani yirmi dakikalık bir süreç bu. Konmaları, inmemeleri vesaire, uçmaları. yirmi dakika sürdü toplam. Bence kötü bir süre değil. Yani gidip bir yerde yatmadılar çok şükür. Bence sonuç iyi. Bakalım şimdi diğer kuşlarımızı da bekleyeceğiz. Mavi ile beyaz kaldı. Yemimiz de bitti. Bugün bir tane yem şu kadar bir şey yem kalmış. Bunu da yerler herhalde zaten. Alın bakalım. Mavi ile beyaz inmedi. Acaba kalktılar mı diyeceğim de. Çünkü bazen onlar kalkıp uçuyor öyle. Şu ana kadar çoktan inmesi lazım. Özellikle mavinin. Mavi dumanlıyla aynı anda iniyordu her zaman. Şu an videoyu da onlar inmeden bitirmek istemiyorum açıkçası. Zaten yanlış taraftan bakıyorlar, gördüm. Ya benim hedef bu karşımızda. Onlar kameranın, yani şu an kamera açısının sol tarafında, çatının oradan bakıyorlar. O yüzden göremiyorlar.
İşte şu kuşlarımızı çekelim. Harfimizin de teki düşmüş, S harfimiz. Ben şunlara bir daha bir şöyle seslerin bir yem göstereyim. Bak nasıl oluyor? Birazın kanat sesini duyduk galiba. Hop. Aferin kızım. Şimdi beyaz da bunun yanına iner herhalde. Beyaz bayağı taklamakla işlerine girdi ya. Bak takır takır sesler duyuyorum, bir türlü çekemedim. Evet, beyazda farklılıklar var. Hmm, beyaz sökülme işlerine girmiş. Anladığım kadarıyla. Gel yavrum at karşıda işte. Hay maşallah be. Of. <laughs> Patır patır taklalar atıyor valla. Evet, beyazımız kalktı. Evet, attı. Ay maşallah. Oy, oy. Sakin sakin. İnşallah kameraya çekmişizdir beyazın gelişini. Çok güzel. Beyaz kendini geliştirmeye devam ediyor. Onu tek uçuracaktık bugün ama kalktı bir kendi başına bir şeyler yaptığı için uçurma fırsatım olmadı. Bir daha da kaldırmak istemiyorum. Şöyle biraz yem atalım. Solundan. Alamız hemen tabii yumurtaya yatmaya gitti. Ona biraz daha yem vereceğim. Al bebeğim.
Kümesin içine alaya bıraktım biraz. Güzel bir gün oldu bence. Kuşlarım güzel uçtular ama şimdi hepsi uçmaya başladığı için gördüğünüz kümesin kapağını açtım ve direkt yukarı doğru fırladı kremle. Yani hepsi uçmaya başladığı için benim yeni bir formül bulmam lazım yerde kuş tutmak için. Yerde kuş tutmam şart çünkü kuş görmediler mi kesinlikle inmiyorlar. O da benim e, onu çözmemle alakalı durum, yani artık onu çözemezsem bu kuşlar bunu yapacaklar. Ama çözersem, çünkü kaç defa yerde kuş varken indirdim hiç sorunsuz hem de. İnşallah o, onları da ayarlayacağız. Ben video çekeyim dedim, bayağıdır çekmedim. Uzun da bir video oldu. Fazla uzun video izlemiyorsunuz ama yani ben e, inanın hani videoyu şöyle izlerler böyle izlerler diye çekmiyorum. Burada olabildiğince doğal. Yani e, burada neler yaptığımı göstermek adına bir video çekiyorum genelde. O yüzden de hani uzun olabiliyor, kısa olabiliyor. Artık hoş görün. Eğer videoyu izlediyseniz de abone olmanızı isterim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı iftarlar hepinize. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.